İyi akşamlar sevgili seyirciler. 19.30 CSM ana haberleriyle gene karşınızdayız. Efendim, son yıllarda görülen Van Gölü canavarı dehşeti hala korku salmaya devam ediyor. Son olarak Van Gölü kıyılarında canavarı gören bir köylünün ilginç röportajını sizlerle paylaşıyoruz.
Canavarı gördüm diyen mazotçu kardeşimiz
Yani ben Azad'ın kafası.
şimdi canavarla sohbet ettiğini iddia ediyor.
He, he.
Doğru mu?
Gerçek abla. Herkes yalan söylüyorum. Bütün Türkiye bizi götünde parmak koysun. Şimdi biz bir gün bizim köyün yolunda gidiyorum. Biz bir de baktım bizim köyün yolunun tam ortamda bir tane canavar oturmuş sigara içiyor. Biz dedim selam aleyküm canavar. Dedi aleyküm selam insan. Biz dedim siz niye burada sigara içiyorum? İnsana zehir veriyorum. Demani insanı zehirliyor. Bize dedi ama biz gölümde sigara içiyorduğum zaman sigaram yaş oluyor. O yüzden biz dışarı çıkıp sigarayı orada içiyorum.
Peki bu defa korkmadınız mı?
Yok abla, biz onlar artık samimi olmuşum. Artık biz gidiyorum, elimi veriyorum, o elini veriyor elime. Biz artık arkadaş olmuşum, dost olmuşum onunla. Canavar çok iyi bir canavar.
Peki istediğin zaman onu görebiliyor musun?
Tabi abla, tabi.
Nasıl?
Şimdi onun numaramı var bizde. Bizde cep numaramı var. Numaramı vermiş bize. Geçen gün de biz dedim bizi niye aramıyorsun dedi. Dedi abi, o da dedi abi bizim kontörün bitmiş. Biz dedim be yarağım. Biz size geçen gün 100 kontör yüklemedim. Bize dedi hemen bizim kontör bitmiş. Mego göt viran. Peki niye kontörün bitmiş? Bize dedi biz güneşlenmek için çıktım dışarıya. Telefonu bir de koymuşum taşın üstünde.
Canavar mı?
Bu amısına koyduğum inci kefalleri gelmiş, sevgilisini aramış, kontörümü yemiş, o yüzden kontörüm. Biz dedim o zaman inci kefalini de amısına koyup sen de amısına koy.
Siz bayağı bir samimi olmuşsunuz artık.
Ve çok arkadaş, çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaşlar. Eğer siz de yani bir ara sıra ona kontör alsanız çok sevineceğim.
Alırız artık.
Telsim kullanıyor, 0543 kullanıyor. Cep aile, o da ailesi var ya. Onun canı çok sıkılıyor abla bazen. Biz dedim ki canavar, sordum, biz sordum.
Sormadınız mı?
Biz dedim canavar sizin canım niye çok sıkılıyor? Bize dedi bizim bir tane karı var. Abi o resmi olmuş, ortalığa düşmüş. Biz dedim vay vay, biz çok üzüldüm ama bizim elimden bir şey gelmiyor. Onun karısı, onun namusu.
Peki sana başka bir şeyler sordu mu? Ne?